Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben bugün çok iyi. Ha? Beni soracak olursanız ben bugün çok iyi. Aa. İyiyim iyiyim. Kimse görmeden, kimse görmeden.
Kimse görmeden. Allah muhafaza, aman aman ayla mayla geçiyor. He.
Bugün sizlerle beraber internetteki saçma bilgileri deneyimleyeceğiz. Bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız ve hala kanalıma da abone değilseniz kanalıma abone olup sağ köşeden videoma ücretsiz bir şekilde like atabilirsiniz. 1000 aboneye azıcık bir şey kaldı dediğim gibi. Sizin yardımlarınızla beraber bunu da başaracağız. Hadi şimdi fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk testimiz ise bir insan kendi dirseğini yalayamazmış arkadaşlar. Bilim insanlarına göre bu imkansızmış ama bizim için imkansızı yaparım. Zor zaman, pardon. Zoru yaparım. İmkansız zaman alır kardeşim. Deneyelim görelim arkadaşlar. Biraz böyle kamera açısında ayarladıktan sonra dirsek bu. Ve bunu yalayacağız şimdi bakın. İzleyin ve görün, bak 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 bak.
İyi misin dayı? Kemiksiz kakadır ya. Dayı ne diyorsun amına koy?
Bu gerçekten imkansızmış amına koyayım. Beyin gitti ama dirsek hala yerinde.
Dayı ne diyorsun amına koy?
Bir diğer testimiz ise gözlerimiz açıkken hapşıramıyormuşuz. Bilim insanları öyle söylüyor ama bak. <coughs> Pardon ama bu öksürük de amına koyayım. Şimdi bizim nasıl hapşurmamız lazım? Hapşurmamız için karabiber hapşurtuyla hemen karabiber alıp geliyorum hemen. Bir de konuşabilsem çok şey anlatacağım amına koyayım.
2 hours later.
Evet arkadaşlar, heyecanlandım. Şu an bakın şöyle bir şey aldım. Oğlum tabaktan da gözükmüyor ki. Heh, şimdi oldu bak. Bu şekilde. Annem az verdi dedi. Bunu dedi yere dökersen dedi sana yalattırırım dedi. Ben de korktum, az aldım. Oğlum ben hapşuramam ki böyle ya. <coughs> Hapşururken gözümüz açık olacak. Ona dikkat etmenizi istiyorum sizin de. Ben biraz oğlum uyuşturucu bağımlılarına benzerim. Ne yapıyorum amına koyayım ya. Nasıl oldu? Başardım mı? Gözümü açık tutmaya çalıştım. <laughs> Arkadaşlar burnum yanıyor ya. Ha. Arkadaşlar bir sonraki testimiz ise kaşınmak bulaşıcıdır diye bir tane bir bilim adamı öyle bir şey demiş. Hani sadece kaşınmanın ismini duysanız bile yeter.
İyi misin dayı?
Bu test harbiden de işe yarıyor arkadaşlar.
Aynen aynen. Aynen.
Kaşındıysan yorum at. Sen de yalnız değilsin. Arkadaşlar bir diğer testimiz ise bir insan kendi kendini gıdıklayamazmış arkadaşlar. Bilim insanları bile bunu böyle söylemiş. Bilime göre beyin kendi dokunuşunu algılamıyormuş arkadaşlar. Hani şu anda ben sizin için ayağa kalkacağım. Arkadaşlar benim gıdıklanacağım yer buralar.
Sıfır gıdıklanma. Gıdıklamıyorum arkadaşlar.
Güzel.
And if you hear something.
Baya şımardığımızın farkındayım ya. Yeter oğlum, kendine gel Ömer Şahin Tabar ya. Bir diğer bilgimiz ise arkadaşlar, ayna karşısında bir dakika boyunca sabit bir şekilde eğer gülümsersen ruh halin gerçekten değişiyormuş ve kendimizi mutlu hissediyormuşuz arkadaşlar. Şimdi bunu deneyeceğiz de bu odamda ayna yok ki amına koyayım. Azı ayna. <laughs> Gülümseyelim bakalım.
Nankörsün. Ne? Nankörsün. Ben mi nankör? Sen.
Tam tersi psikolojim bozuldu amına koyayım. Evet arkadaşlar, bir diğer bilgimiz ise eğer burnumuzu kapatıp herhangi bir şey yersek, tamam mı? Tat almıyormuşuz arkadaşlar. Bilim insanları da bunun böyle olduğunu söylüyor. Biz de hep beraber sizinle deneyeceğiz. Ben de evde benim ağzımdayken ne olduğunu bilebileceğim birkaç şey isteyeceğim. Bakacağım. Ona göre sizlerle beraber burada test edeceğiz. Tamam mı kızlar? Yüreğim sızlar. Evet arkadaşlar, şu an elimdeki fincanda bir parça salatalık ve bir parça da havuç var. Annemden bunları istedim. Ben de tam olarak neyin olduğunu bilmiyorum. Bak şöyle sesleri içinizden geliyordur. Ben bunu kapatacağım. Tamam mı? Şu an gözümü kapattım. Şu an gerçekten hiçbir şey görmüyorum. Bunlardan, tamam mı? Size göstereceğim ilk başta böyle. Sonra ağzımı açacağım. Şunu şöyle kapatayım. Burnumu da kapattım. Şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama bakın. İnşallah görüyorsunuzdur. Burnumu da kapattım. Şimdi bunu ağzıma atıyorum ve tadına bakacağım. Hangisi havuç, hangisi salatalık. Biraz geri çekeyim de inşallah görürsünüz. Hangisi salatalık, bunu göreceğiz. Bakalım. O bize bir şey söyleyeyim mi? Gram ne bok olduğunu bilmiyorum şu an. Diğerini de alayım da. Şimdi elimde de bu var. Bunun ne olduğunu bir siz görün bakın. Ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Şimdi sıra bunu. Bunu ağzımıza açacağız. Bakalım bunun tadına varabilecek miyiz? Ah. Arkadaşlar hani gerçekten yalan söylemeyeceğim size. Ağzımdayken ne tat olduğunu bilmiyordum ama bu sonda ağzıma attığım biraz daha içinde yumuşaksı bir yapı vardı. Bence salatalık oydu. Tahminimce, ama hiçbir şekilde tadına bakmadım. Bunu kurguda da göreceğim. Hani ne olduğunu, çünkü şu an tahmin yürüttüm. Şimdi biraz daha yumuşak bir şey vardı. Bence son attığım salatalıktı ağzıma. Bu kadar saçmalığa rağmen hala buradaysan tebrikler dostum. Sen bir Adam gibi adamsın lan. Adamın dibisin sen. Helal olsun sana. Bu bilgilerden biri bile işime yaramadı. Ama en azından beynim artık format istiyor amına. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atabilir ve ücretsiz bir şekilde kanalıma da abone olabilirsiniz. Gerçekten 1000 abone çok az bir şey kaldı ya. Çok heyecanlıyım bu sıralar. Çünkü 1000 abone benim ilk hedeflerimden bir tanesi. Sizin desteklerinizle beraber nice binler, yüz binler, 300 binler, 1 milyonlar göreceğiz. Buna inanıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Sizin de benden çekmemi istediğiniz videolar olursa yorumlar kısmına belirtmeyi unutmazsanız daha iyi olur. En azından beraber bir yoldayız. Bu yolda istediklerinizi izlemek sizin de hakkınız. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.